...aklınıza gelebilecek her şeyi kurutabiliyoruz. İşte karpuz bunlardan bir örnektir. Kurumaz denilen karpuzu kurutuyoruz ve bundan zevk alıyoruz. Portakal suyunu sıkıp içer herkes hayır. Biz portakalı çerez yaptık. Biz portakalı cips yaptık. Ee, özellikle yağlı cipslerin yanında alternatiftir. Portakal, limon, e, işte elma cipslerimiz, karpuz cipslerimiz... ...çocuklara güvenlikle yedirilebilecek ürünlerdir. Ee, bunun haricinde... Sebze grubumuz ev hanımlarının dostudur. Küçük ambalajlardaki sebze gruplarımızı alıp sadece suda, yağını, tuzunu koyduktan sonra bir süre beklediğinizde bir sebze çorbasıyla, inanılmaz bir sebze çorbasıyla karşılaşırsınız. Defne yaprağıyla yola çıktık. Özellikle Karadeniz bölgesinde yetişen defne yaprağı çok kıymetli bir üründür. Hatta Defne yerine define diye adlandırırlar. Sinop Alaçam tarafı defne yaprağının üretildiği ormandan toplandığı ve köylüye gelir sağladığı bir üründür. Tabi bölgede kurutma bilinmediği için bu ürün yıllık yaklaşık 500 ton kadar sırf Alaçam bölgesinden İzmir'e gider ve orada kurutulur. Biz bölgemizin ürünü değerlensin diye defne yaprağıyla yola çıktık. Daha sonra defne yaprağıyla yola çıktık ama deneme aşamalarında kırmızı kapya biber müşterisi Almanya'ya çıktı karşımıza. Almanya'dan kapya biber talebi geldi. Bir süre kapya biber çalıştık. Daha sonra meyveleri için denemiyoruz, ne için biz meyve kurutmuyoruz dedik ve önümüze ne gelirse bütün meyveyi kurutmaya başladık. İşte sezonuna göre karpuz kuruttuk, şeftali kuruttuk. İlk seri üretimlerimiz elma ile başladı. İlk seri üretim meyvelerimiz elmadır. Daha sonra portakal, limon, mandalina gibi devam ettik. Şu an yüzün üzerinde barkod numarası verdiğimiz ürün vardır. Sırf meyve olarak düşünmememiz gerekiyor. Sebzelerde de hemen hemen hepsini kuruttuk işte karnabaharından, ıspanağından, pırasasından, lahanasından aklınıza ne gelebilirse dilimlenmiş patlıcanına varıncaya kadar bütün ürünlerimiz var. Özellikle sebze grubu İngiltere tarafından talep görüyor. İngiltere ihracatımız sebze üzerinedir ağırlıklı olarak. Yine Almanya Kapya biber özellikle bağlantıda olduğumuz bir firma var. Alman Pexfood firmasıyla çalışıyoruz. Onların Türkiye kırmızı biber kapya biberdeki tedarikçisi konusu konumundayız. Yine meyve grubuna bakarsanız Avrupa meyveyi de kurutulmuş olarak seviyor çünkü hacimsel olarak azdır, taşıması kolaydır, saklaması kolaydır. Teorik olarak kurutulmuş meyvanın ömrü iki senenin üzerindedir. Biz bir sene gibi bir tarih koyuyoruz. Ee, ama iki sene gibi bir teorik bir ömrü vardır.